Aşılamada şu an iyi durumdayız ama daha iyi olabilir miyiz? Evet, daha iyi olabiliriz. Bu ay daha iyi olacak mıyız? Sanki bu ay tabii verilen yurt dışı sözleri, gelecek olan doz sayıları tutulur ise bu ay çok daha iyi olabiliriz. Şu an Türkiye'ye baktığımız zaman tabii bu ay özellikle Haziran ayında günlük ortalama 285 bin doz günde doz vurulabiliyor. O kapasiteye geldik. Bir ara 30 binlere, 50 binlere kadar düşmüştü günlük vurulan doz sayısı. Şu an neredeyse 300 bin doza yaklaşmış durumda. Bu iyi olan taraf. Tabii BioNTech aşıları geliyor. Sinovac aşılarının bir kısmı geldi, bir kısmı gelmedi halen. Çin ile ilgili ciddi sıkıntılar olduğunu hani dışarıdan biz bilim insanları değil artık herkes de görüyor. Günlük vurulan 1.doz aşısı neredeyse Türkiye'nin %21'ine ulaşmış durumda. Tabii bunda özellikle Edirne, Çanakkale ve Muğla %21 olan Türkiye ortalaması iki katı aşı vurulmuş. %35 civarında aşılama olmuş iken özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bu oranın %4, 5, 6 olduğunu, Türkiye ortalamasının 3'te 1 oranda olduğunu biliyoruz. Yani Türkiye içinde de aşı vurulma, aşıyı kabul eden, aşıyı tereddütü yaşayan bölgesel dağılım farklılıklarını görüyoruz. Tabii bu iyi bir şey mi? Kötü bir şey. Demek ki biz bilim insanları veya sağlık çalışanları veya merkezi otorite veya aşının kendisi belli bölgelerde halen tereddüt yaşayanlar var. Bu tür tereddüt yaşayan bölgelere özel farklı stratejik planlama yapmak zorundayız. Şu an Edirne, Çanakkale %35 iken Diyarbakır, Şanlıurfa, Siirt, Batman'da %5'lerde isek bu problem, yani toplumsal bağışıklamayı biz toplu bir şekilde hareket etmeliyiz. Özellikle bu bölgelere ağırlık vermek, farklı stratejik aşı çalışmaları yapmak zorundayız. Oranın da dengelerini, bir takım tereddütlerini gidermek zorundayız. Ama bu ay tabii Cumhurbaşkanımızın da geçen hafta kabine sonrası yaptığı açıklamada Haziran ayını özellikle aşılamada maksimum düzeyde gidecek demesi bizi açıkçası umutlandırdı. Tabii bu gelecek olan doz sayısı ya da anlaşmalara bağlı değişecek. Tabii biz biliyoruz ki şu an Türkiye'de 26 bin aile hekimi var. Yaklaşık 14 bin farklı aşı merkezi de kuruldu. Yani şu an Türkiye'de 40 bin farklı odada, 40 bin farklı merkezde aşı vuruluyor. Bu ne anlama geliyor? Günde 15-20 doz, 25 doz her oda vurulduğuna göre yani Türkiye ortalama günlük 1,5 2 milyon dozu çok rahatlıkla şu an yapacak düzeyde ama yeter ki aşılamalar geldi. Aşılamalar geldiği müddetçe, evet şu an 50 yaştayız. Belki önümüzdeki günlerde 45, 40, 30 diye 20 yaşa kadar hedefimiz Haziran sonuna kadar tamamlamak. Şu an Almanya bunu yapıyor. Bugün itibariyle tamamen açtı, artık yaş sınırlaması yok. Gelen isteyen kişi gelip aşıyı vurabilir diyor. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de aşı dozları geldikçe Türkiye'de bu uygulamalara girecektir.